Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Emir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Süper Bear'da ayıların hepsini kurtarabiliriz bölümde. Ama çok fazla kurtaracağım. Deneyeceğim çok kurtarmayı. Ve burada yirmi iki ile açacağımız yer var kovan. Amacım burayı açmak, benim amacım. Oğlum bu ne lan? Böyle bomboş var. Selamünaleyküm. Oğlum bakın bu şuraya alınca. Bakın. Zaman duruyor. Benim arkamda böyle şeyler çıkıyor. Bugün hem gizemli yerlere bakacağım. Bir kamera. Gizemli yerlere bakmayacağım. Şaka yapıyorum. Bakın böyle bir dakika. Bir dakika, ne yaptım lan ben az önce? He. Ne? Yok burada. Sinekler kadar. Bir dakika. Burada ilk önce işimizin kolaylaştırıcı şey var burada. Alacağım. Ben alacağım alayım.
Sevdim ama değmez.
Böyle görmemiz olarak. Bakalım alacağım aldık biz. He, alacağım geldi. Ölürsek alacağım gidiyoruz. Dikkatli olmalıyız. Kaplumbağa köyü. Yani değil götür lan bizi. Koyun. Kardeş. Evet. Ve benim okulum facecam'de Kapatalım. Açalım. Videoyu neden videoda şey için. Bir de benim uygulamaya çalışıyorum. Benim bir kameram olsa çok güzel olacak. Tek kameram eksik. Onun dışında da mikrofon da eksik. Bir de mikrofon böyle normalde gerçek için böyle değil. Mikrofon olmadığı için gerçekte ses duyamıyorsunuz.
Ne kurtaracağım dedi. Kaplumbağa golemi yok ve genelde en son diyorlar. Ben de arkadaşlar. Allah! Oy! Gördünüz mü hareketimi? Hatta benim bu oyunu taktik falan da bizim. Buradan şöyle yes! Bakın mobile içiyorum. Ya ben artık mobile hmm. Yeşil var alayım arkadaşlar. O ne yeşil şu anda bu anlamda. O ne yeşil falan yok ama olmaz. Yeşil var yok ama böyle bir enerji yok. Abi yeşil var yok sanıyor. Mobile Y T'yi bilmiyorum ben. Aa şurada bir tane daha var. Onu da kurtardım. Bu mobile yapmasın herhalde çok iyi. Şurada şurada. Şurada bir tane daha var. Onu da kurtaralım. Tabletteki hesaptan bunları kurtardığım için biliyorum. Süper Berry de bence iyi oyun. Çünkü stickerlar falan bulabiliyor musun hiç bilmiyorum ama arkadaşım sticker var diyor. O Süper Bear'in prosudur. Okul adam. Yani benim okul bir arkadaşım, benim okul arkadaşım Süper Bear'in sticker var diyor ama ben senin bulamadım. Ama sticker bulabiliriz. Süper Bear'in en eğlenceli tarafı böyle çok eğlenceli. Ayı. Ayı olabilir mi? Ve böyle şey. Aa dur lan kaybolaya devam edeceğim oyuna. Kaplumbağa kaplumbağa golemi yenebilir miyim acaba? Ha. Oğlum bir dakika. Odaklanmışım. Suyum ben bir, ben bir suyum. Ben bir suyum. Hatta ne yapalım? Bir ağaç. Dev. Bak hani koca ayak var ya. Bu da dev ağaç ayak. Anladınız mı? Acaba burada bir şey dönüşecek mi? Yüksek oldu. Ben acaba örgütü çok çok. Koş. Koş. Gelsene. Mor var mıydı o? Güzel değil. Oğlum gelsene abi. Gelme gelme. Aldık. Allah düştük düştük. Peki ben bu küçücük halimle nasıl onları yenebildim? Tamam anladım. Normal olarak oynamam lazım.
Hey everyone, I'm loving the latest update in Sandbox in Space.
Benim o zıplayış şekli gördünüz mü?
The new Garden versus Zombie map is absolutely amazing. The fun
Ben hemen şey açmıştım Kar Vadisi'ni. Bence böyle böyle biz bitiririz lan Süper Bear'ı. Her bir videoda hani bu videoda da Kaplumbağa Köyü'nü bitirelim. Diğer videoda Kar Vadisi'ni bitirelim. Ondan sonra videoda çölü bitirelim. Sonra şeyi bitiririz. Koca evi. Ve en sonunda da kovanı patlatırız. Böylece oyunu bitiririz. Anladınız. İki çok hızlı söylüyor. Şimdi geldik. Dik kime? Şu burada bir tane daha var. Bilmeyenler için gösterebilirim. İşte bir tane ne gizli yer var. Bilmeyenler var mıdır? Bence var. Süper Bear de güzel bir oyun. Tablete ilk yüklediğimden beri oynuyorum. Şimdi geldik, bir tane bir kaldı. O kim? Kaplumbağa golemini yenmek. Hadi yola koyulalım. Ben kaplumbağa golemi yenmek biraz zor. Çünkü boss. Bir oğlum en güçlü boss bence Mora'yı. Olabilir. Bak Mora'yla ayı olarak savaşsaydık ölmüştük biz şu anda. Çünkü Mora'yı bayağı güçlü karakter. Güçlü olma sebebi de değil. Çok zor bir boss olma sebebi güçlü evet. Bak Mora'yı kraliçe arıyı bile kraliçe arıdan kraliçe arıdan bile güçlü. Biliyorsun. Kraliçe arıdan güçlü Mora'yı. Tüm bosslardan güçlü. Bir de Mora'yı boss neden boss gibi gözüküyor ve isim yazmıyor? Mora'nın gerçek ismi ne Mora'yı? Onun üç canım kaldı. Lan gel bili bili bak buraya bak. Ya vuramadın ki. Ama vurulmaz ki. Yani iki tane alak yerine bir tane daha almam lazım benim. Peki Milyon ayı gülüyor mu? Ağlıyor mu? Ama arkadaşlar olsun. Güne güne ağlıyor musun lan? Niye ağlıyorsun? Niye gülüyorsun? Ağlıyorsun. Ağla.
Hemen kardeşi de var bizim. Mor ayının kardeşi var. Size bir şey anlatayım mı? Hani bizim kedi var ya bir tane. Hera kedimiz. İşte onun bir kardeşi varmış. O da beyazmış. Bir Hera gibi. Bakın bakın yüzü Golem mağarası. B, bak burada değil mi? Bak, bak burada. Bak burada. Kaplumbağa golemi kaldıralım. Kaplumbağa golemi yazıyor altta. Golem mağarasındaki tek kral, en güçlü golem. Golem mağarasındaki kaplumbağa golemi. Bulamadım ki. Allah kahretmesin, oyun bu oyun ya. Şöyle Allah ne diyor oğlum? Hadi bana konuşalım. Gel bili bir. Buradaki Sonayı da kurtaralım. Oradan insek geri gelsek. Çıkıp geri gelsek acaba buradan. Hoppa. Böyle geliyoruz. Yani yere çarparak geliyoruz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle Süper Bear videoları istiyorsanız videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. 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 Tabelada ne yazıyor söyleyeyim mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.